Hande Fırat. Londra'daki zirvede ne oldu, süreç nasıl işleyecek? Amerika Başkanı Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski arasında Beyaz Saray'da yaşananlar dünya diplomasi tarihine yazıldı. Yazılmakla kalmadı, Avrupa Birliği'nin duruşu ve Amerika'dan gelen NATO ve Birleşmiş Milletler'den çıkalım sesleriyle transatlantik bir yarılma mı yaşanıyor sorusu da gündeme geldi. Bu tartışmaya değinmeden önce Londra'daki Avrupa zirvesinde neler konuşulduğuna bakacağız. Asker gönderme konusunda fikir ayrılıkları. Toplantıya katılan ülkeler milli pozisyonlarını önde tuttular. Asker göndermeye hazırız diyen de oldu, gönderemeyeceğini söyleyen de. Tam ateşkes ilanı ve bunun gözetilmesi için gereken askeri gücün yüksek bir rakam olacağından hareketle toplantıda aşama aşama ateşkes alternatifi de gündeme geldi ancak karar alınmadı. Türkiye barışı destekliyoruz, üzerimize düşeni yapmaya hazırız dedi. Süreç nasıl ilerleyecek? İngiltere Başbakanı Starmer, Fransa ve bir iki ülkeyle birlikte savaşı bitirecek bir plan üzerinde çalışmak için Ukrayna ile anlaştıklarını, bunun daha sonra Amerika ile de görüşüleceğini ifade etmişti. Yol haritasının ayrıntıları şöyle. İngiltere, Fransa ve Ukrayna heyetleri bir çalışma takvimi ve hemen ardından da yol haritası hazırlayacak. Bu yol haritası önce Avrupalı ülkelere sunulacak, fikirler alınacak. Ardından da Amerika ile koordinasyona geçilecek. Avrupalı liderler mevcut konjonktürde sürecin Amerika ile yürümesi gerektiğine inanıyor. Üstelik Avrupa'nın yapacağı katkıları net bir biçimde belirledikten sonra Amerika'dan da beklenen talepler sıralanacak. A B Türkiye ilişkilerine etkisi. Ukrayna meselesi ve transatlantik yarılmayla karşı karşıya kalan Avrupa Birliği'nin zirveye Türkiye'yi daveti şüphesiz dikkat çekici. Türkiye'nin silahlı gücünün, savunma sanayisinin ve jeostratejik öneminin farkında olan Avrupa'nın şüphesiz göz ardı edemeyeceği unsurlar ve hızla alması gereken kararlar da var. Avrupa güvenliği Türkiye'siz düşünülemez. Avrupa'nın Türkiye olmadan gireceği bir yapılanma yetersiz kalacaktır. Diğer yandan her ne kadar Amerika'dan, NATO'dan çıkma sesleri yükselse de reel politik devreye girdiğinde Amerika'nın çıkarları açısından da bu hayata geçirilmeyebilir. Amerika'nın NATO'dan çıkması durumunda tüm ülkelere silah satan Amerika NATO üyelerini gözden mi çıkaracak sorusu gündeme gelecek. Amerika olmadan kalacak bir yapıda ya başka ülkelerden silah satın alınması gündeme gelecek ya da ülkeler kendi üretimlerini artırma yoluna gidebilecektir. Avrupa fon havuzuna Türkiye'yi dahil etmeli. Türkiye'yi Londra'daki zirveye davet etmiş olan Avrupalı liderlerin aslında Türkiye'nin A B üyeliği başta olmak üzere birçok atabileceği adım var. Ancak süreçte atacağı ilk adım aslında neredeyse belli. Birlik silah ve askeri yardımlar için oluşturduğu fon havuzuna Türkiye'yi dahil etmemişti. Yani toplanan paralarla Ukrayna için silah alınan ülkeler listesinde Türkiye bulunmuyordu.
Önümüzdeki süreçte bu listede değişiklik gündeme gelecek mi göreceğiz. Terörsüz Türkiye, temel beklenti kongrenin bir ay içinde toplanması. Öcalan'ın açıklaması terör örgütünün yanıtıyla terörsüz Türkiye yolunda dikkat çeken adımlar atıldı. Süreçte iki açıklama önemli de olsa asıl olan hayata geçirilmesi. Bu kapsamda bir an önce kongrenin toplanarak örgütün kendisini lağvetme kararı alması isteniyor. Artık iki üç ay gibi bir süre yerine bir ay sonra bunun hayata geçmesinin faydalı olacağı belirtiliyor. Gerekçesi ise süreç ne kadar uzarsa provokasyonlara açık olacağı endişesi. Örgütün Öcalan kongreyi yönetsin talebi gerçekçi bulunmadığı gibi hukuki açıdan da mümkün değil. Ancak Öcalan'ın fikirlerinin kongreye yansıması için farklı yolların mevcut olduğuna işaret ediliyor. Ankara Y P G P Y D'nin kendini süreçten bağımsız konumlandırmaya çalışacağını hesap etmişti. Bu kapsamda Öcalan'ın tek lider olmadığını gösteren Y P G P Y D için Amerika ve İsrail'den talimat aldığının da net bir biçimde ortaya çıktığı tespiti yapılıyor. Ankara Y P G P Y D'yi Suriye hükümeti ve Amerika ile konuşacak. Örgütün Suriye kanadı silah bırakmazsa terörle mücadele sürecek. Bahçeli'nin temasları ve M H P'nin bakışı. Süreci başlatan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Tuncer Bakırhan'ın ardından Selahattin Demirtaş'la da telefonda görüştü. Demirtaş'ın Bahçeli ve Erdoğan'a süreç için teşekkür ettiğini hatırlatan kaynaklar, geçtiğimiz cumartesi günü gerçekleşen telefon görüşmesinde o ifadesinin rol oynadığına dikkat çekiyor. M H P liderinin telefon temaslarıyla süreci sağlam tutma amacında olduğunu da söyleyelim. Gelelim M H P açısından gelinen aşamanın nasıl görüldüğüne. M H P örgütten istenilen yanıtın alındığına dikkat çekiyor. Ancak sürecin bozulmadan, pazarlık teşebbüsünde bulunmadan ve provokasyona uğramadan sürmesi için fesih kararı kongresinin bir an önce toplanmasını istiyor. Y P G P Y D'nin de karara uyması gerektiği belirtilirken, Suriye ordusu içinde yer almalarının önü açık deniliyor. Aksi takdirde Türkiye'nin o bölgede terörle mücadelesini sürdüreceği de ifade ediliyor. Hande Fırat, Hürriyet. Aydın Ünal, zor oyunu bozdu. İmralı'dan beklenen çağrı nihayet geldi. Öcalan tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir dedi. Bu çağrının ve ortamın oluşmasında Öcalan'ın da referans gösterdiği gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin iradeleri var. MİT ve diğer bazı devlet kurumlarının da çağrının ve ortamın oluşmasına katkı verdiklerine şüphe yok. Öcalan'ın çağrısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti yöneticileri ve Devlet Bahçeli'nin açıklamalarında soğukkanlılık özellikle dikkati çekiyor. Çağrıyı olumlu karşılıyorlar ama açıklamalar temkinli. Daha doğrusu mesele terör örgütünün meselesidir. Şimdilik mesafeliyiz. Çağrı karşılık bulursa bakarız türünden bir yaklaşım var. Aslında bu yaklaşımı elimiz çok rahat olarak da okuyabiliriz. Devlet adeta silahı ister bırakırsınız ister bırakmazsınız, bundan sonrası sizin bileceğiniz iş demeye getiriyor.
Bu soruyu hepimizin sorması gerekiyor. Neden şimdi? Ne oldu da birdenbire çözüm arayışı içine girildi? Terör saldırılarında artış mı var? Hayır. Türkiye üzerinde uluslararası baskı mı var? Hayır. Terör kaynaklı geleceğe dair riskler mi var? Hayır. iki bin on beşteki çözüm sürecini gerektiren bir durum mu hasıl oldu? Ona da hayır. O zaman devlet neden böyle bir girişimi başlattı? Durup dururken, hatta terör bitme noktasına gelmişken çözüm arayışı neden başladı? Şöyle izah edelim. Öcalan'ın çağrısının üç muhatabı var. Irak'ta P K K, Suriye'de P Y D ve Türkiye'de DEM Parti. Her üçünün de durumuna bakalım. P K K'nın Türkiye'deki eylem kabiliyeti bitme noktasına geldi. T S K'nın FETÖ uğrundan temizlenmesi, başarılı sınır ötesi operasyonlar, sınıra çekilen duvar, kalekollar, ileri teknoloji izleme araçları ve en önemlisi İHA ve SİHA'lar P K K'nın içeride eylem yapmasını imkansız hale getirdi. Irak merkezi yönetimi ve Kuzey Irak yönetimi P K K'nın varlığından rahatsız. Eğer İran, Türkiye ve Suriye'ye terör saldırıları için kiralamazsa, eğer Amerika başta uyuşturucu ticaretinin kontrolü olmak üzere P K K'dan istifadeyi sürdürmezse, P K K'nın varlık sebebi ortadan kalktı. Silah bırakıp dağılmaktan başka çaresi kalmadı. P Y D ise Suriye'de her bir tarafından kuşatılmış durumda. Şam yönetimi Suriye toprakları içinde federasyona da, ordu dışında bir silahlı yapılanmaya da göz yummuyor. Türkiye aynı şekilde P Y D'nin feshi konusunda kararlı. Amerika'nın P Y D'ye destek olmak gibi bir niyeti olmadığı görülüyor. P Y D silah bırakmayacak olursa Şam ve Ankara arasında sıkışacak, çok kan akacak ve kaçınılmaz olarak yenilecek. Türkiye içinde demin terör uzantısı bir siyasi parti olarak yoluna devam etmesi de artık imkansız. Eskisi gibi arkasında Avrupa ya da Amerika gücü yok. Anayasa ve yasalar dahilinde siyaset yapmadıkları müddetçe bundan sonra sert yaptırımlara maruz kalacak, hatta silinip gidecekler. Ya Türkiye Partisi olacaklar ya da hiç olmayacaklar. Neden şimdi sorusuna geri dönelim. Türkiye terörle mücadelede başarı sağladı. Uluslararası baskıları umursamıyor, Avrupa'nın büyük dertleri var. İçeride tam bir kararlılık, istikrar, terörle ve uzantılarıyla mücadele azmi var. Yani tam olarak zor oyunu bozdu. P K K'dan gelen olumlu, P Y D'den gelen olumsuz açıklamalara da hiç prim vermemek gerekiyor. Öcalan'ın çağrısına uyarak silah bırakmak kendileri için en elverişli çıkış olacaktır. Nasıl bir tavır alacaklarıyla ise Türkiye hiç ilgilenmiyor desek yeridir. Gelinen noktayı Türkiye adına bir pazarlık, taviz verme, müzakere, anlaşma vesaire gibi kavramlarla sulandırmaya çalışanlar esasen bunu işsiz kalma ya da yıllardır sömürdükleri bataklığın kuruması kaygısıyla yapıyorlar. Terörün aradan çekilmesi Türk'le Kürd'ün eskiden olduğu gibi samimiyetle, muhabbetle kucaklaşmasını sağlayacaktır.
Özellikle Suriye devrimiyle birlikte küresel güç haline geldiğini ilan eden Türkiye, içeride pekiştireceği kardeşlikle bölgesel ve küresel liderliğini de pekiştirmiş olacaktır. Ortada kaygılanacak bir durum yok. Sevinmek ve umutlu olmak içinse çok gerekçe var. Şundan emin olun, Türkiye'de iyi şeyler oluyor. Türkiye tek başına bir kez daha tarih yazıyor. Aydın Ünal, Yeni Şafak.